Merhaba değerli dostlar. Kenarını kestik. Ee, şimdi bu deliğe gelen yeri böyle şekilli keseyim dedim. Düz olmasın. Güzel bir görüntü olması açısından. Şöyle kestim arkadaşlar. Biraz keseceğim. Ve bundan sonra da parçayı tesviye edeceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kesiyor. Garibanın şerit testeresi. Fakirin şerit testeresi arkadaşlar. Toz aldım. Abi bu parçaları kaldırıp atmıyoruz. Bundan bir sürü şey olur arkadaşlar. Eşikler eşik olur. Ee, bağlamalar için eşik altlarına, eşik altının üzerine koymak için parça olur. Akustik gitar, klasik gitar eşiği olur. Her şey olur. Bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi çok değerli malzeme. Ağaç atılmaz. Elbet bir gün bir işe yarar. Atacak kadar fazla ağacı olan bana göndersin. Şimdi arkadaşlar şöyle bunu klavyeye böyle koydum. Kaba hatlarıyla ee, gördüğünüz gibi. Şimdi bakıyorum. Şurada görüldüğü üzere arkadaşlar iyi bir görünüyor mu bakayım. Biraz daha açıyı değiştireyim, kusura bakmayın. Boyunu kısaltalım. Şöyle görün. Ah, çok indi. Şöyle. Evet. Şunu şöyle sıkıştıralım. Şuradan indirelim.
Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bakın görüyorsunuz boşluğu. Burada bir eğrilik var. Bu eğriliğin sebebi ne? Şuradan itibaren olan yer. Bir de burada değiyor. Demek ki orası da şurası yüksek. Şimdi ben ne yapacağım? Her tarafı karalayacağım. Toz maskemizi takacağız. Ve basınç uygulamadan diğer yüzeyimize de bakalım. Çünkü şu yüzey alta gelecek. Buraya da bakalım. Burada durum ne? Burayı da çünkü almamız lazım. Burada durum daha iyi. Tam çok iyi değil ama daha iyi. Burayı düzleştirelim. Burayı da düzleştireceğiz zaten. Evet. Burayı düzleştirmek sürterek e, yine mümkün. Arka tarafı da düzleştirebiliriz. Önce bir arka tarafı bir düzleştirelim arkadaşlar. E, ondan sonra bu tarafı da düzleştireceğiz. Bir tarafı düzleştiriyorum. Sonra e, yapıştırıyorum arkadaşlar. E, öteki tarafı da takozla. Yani bu sefer de üstünden e, düzleştiriyorum. Kalemimizi alalım. Kalemi de bulursak. Evet. Şimdi arkadaşlar şurayı gördüğünüz gibi çizdik. Şöyle bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi buralardan aldı. Buralardan aldı ama şu orta alınmıyor. Niye? Ortası çukur çünkü. Ağaçlar onun için kalın gelmeli ki sizin işlediğinize, şurayı da mesela yapalım. Aynı hesap. Buraya da bakalım. Şöyle bir kaba sürtüyorum fazla basınç uygulamadan. Ve bakıyorum. Bakın. Bunun ortasından demek ki burada bir şey var. Bombesi var arkadaşlar. Böyle alacağız. Maskemizi takalım. Çünkü ciddi miktarda toz çıkacak.
Şu arkası daha düz. Zaten bu şekil oturtacağım için buraya alacağım arkadaşlar. Öteki tarafı yapıştırdıktan sonra alacağım. Altındaki seksenlik bir zımpara. seksenlik zımpara bu işler için iyi. Bakın arkadaşlar, sıkıntı burada, burada. Ya şuralar çukur. Buralar e, çukur değil. Hepsine temas ettiğinde düzlenmiş olacak. Sonra bunu yapıştırıp üzerine topuzu vurduk mu? Gördüğünüz gibi. Değen yerlere basınç uygularsanız daha mantıklı olur. Çünkü değmeyen yerlere basınç uyguladığınızda zorla zımpara kağıdına değdirmiş olursunuz. Bu da düzleştirme işleminin olmasını engeller. Bakın gittikçe yaygınlaşıyor. Tozu almak zımparanın ağzını da boşalttığı için zımparalama işlemini kolaylaştırır.
Gördüğünüz gibi gayet nefis, güzel, bayağı düz hale getirdik. Bakın arkadaşlar, gayet iyi. Gördüğünüz gibi bayağı düzlendi. Bunun bu tarafını böyle yapıştıracağım sonra çift taraflı bantla. Şurası bizim şey yapıştırdığımız yer. Bu e, çift taraflı bantları sökeceğiz. Burayı temizleyeceğiz. Sonra yeniden yapıştıracağız. Çift taraflı bant fakirin vakumu oluyor.
Görüyorsunuz bayağı bir düzelme var. Şuralar bayağı ağır. Bunlar şerit testere izi arkadaşlar. Bunu keserken hassas da kesmemişler. Küçük kalibre makineleri var. Şimdi Türkiye'de bir firma kalibre makinesi diye basit bir şey satıyor. Çok pahalıya satıyor. Ve o alet hiçbir işe yaramaz yani. Ölçü yok üzerinde, bir şey yok. Almanızı tavsiye etmem. Çok pahalıya satıyor yani. Sanayide gayet basit yaptırabileceğiniz bir alet. Bu da sizin işinizi görür. Ya günde on tane gitar mı yapıyorsunuz Allah aşkına? Yani bir gitar yapmak için on beş yirmi bin liraya alete bağlarsanız sadece bir iş yapacak alete sizin maliyetleriniz artacaktır. Bu hem müşteriye yansır hem size yansır. Zarar edersiniz yani. Karlı olmaz. Bakın bayağı bir azalma oldu. Hem böyle çalışmak el becerinizi arttırır arkadaşlar. Eğer bütün işleri makinelere yaptırırsanız el beceriniz bir süre sonra kaybolur. Sanırım biraz zımpara eskimiş. Zımparayı da yenileriz artık.
Bakın. Şimdi gittikçe zorlaşıyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi şu bu, bu yüzeyin hepsini zımparalıyorsunuz. Gittikçe daha çok toz çıkmaya başlar ve daha zorlaşmaya başlar. Tozları lazım olduğu kadarıyla, şurada iyi bir toz kütlesi var. Şurada onu alayım. Bir işte kullanırım. Evet. Bunlar da elektrik süpürgesi. Çok zımparanın ağzını dolduran lifli bir ağaç değil. Onun için iyi bir. İçinde reçine yok, lif yok. Abanoz arkadaşlar tropik yerlerde biten bir ağaç. Yavaş büyüyor. yetmiş seksen sene sürüyor kesime gelecek kadar olan. Maalesef sesi için, tipi içinde parası olan dayılar saçma sapan yerlerde süs eşyası yapılmak üzere de kullanıyorlar. sekiz tip benim bildiğim kadarıyla ticari satılan abanoz var. Desenlileri var. Ama ben tam siyah seviyorum.
Gördüğünüz gibi bayağı bir toparlandı diyebiliriz. Çok az bir yer kaldı. Bakın ne kadar güzel yüzey veriyor ya. Çok çok güzel ağaç ya. Perdesiz enstrümanların olmazsa olmazı diyebilirim. Ben elektro gitarda gül klavye seviyorum. Daha yumuşak bir hissiyatı var. İşte bakın bayağı bir şey. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum. Gerisini halledelim ve bunu buraya yapıştırıp üst kısmını tesviye etmeye başlayalım.